Kasımpaşa Başakşehir İstanbul derbisinde karşı karşıya geliyor değerli izleyenler. İki takıma da başarı dileklerimizi iletelim. Gollediler.
Aa.
Ama ben e, dedim ya emin olmayalım hani oradan gelen yorumla diye. Sonra bunu konuşuruz.
Oo.
Şimdi gol pozisyonu. Kasımpaşa gole gidiyor ama kaleci çıkardı. Başakşehir için bir hızlı hücum şansı olabilir. Tolgan. Tolga'nın pası Erhan'a. Yanında Melih var. Erhan verdi Melih'e. Melih savunmadan döndü. Mutlu. Efe. Eray. Şimdi gol mü geldi? Gol geldi.
Oo.
Gol geldi. Gol geldi. Melih. Boşluğu yakaladı Melih. Çok süratli. Ortaya. Şimdi Efe. Efe bıraktı Ali. Ali vurur mu? Penaltı noktası üzerinde gol pozisyonu, gol! Mehmet Ali'nin golü. Mehmet Ali'nin golü. iki sıfır yaptı. Kısa süre içinde gelen goller. Başakşehir Kasımpaşa karşısında iki sıfır önde. Orta alanda basmaya ihtiyacı var Kasımpaşa'nın.
Evet.
Şimdi Erhan'ın pası. Gol fırsatı olur mu? Melih iyi gönderdi. Mehmet Ali hızlı oynadı. Bence doğru olan bu. Şimdi kalecinin büyük hatası.
Oo.
Erhan attı. Büyük hata. İnanılmaz hata. Kaptan Erhan'ın ikinci golü. Cemre bence orada kaleye vurmalıydı. Çabuk oynadı. Kasımpaşa gol fırsatı kaleci kalesinde değil ama Kasımpaşalılar topa sahip olamadı. Ceyhan gol pozisyonu, şut kaleci, savunma ikinci pozisyon Metin.
Metin başarılı.
Metin Ali ile oynadı. Ali şimdi Başakşehir dördüncü gole gidiyor. Mehmet Ali çekti. Mehmet Ali bıraktı. Gol pozisyonu dışarı gitti Sefa. Müthiş maç.
Erhan.
Yetişemiyoruz.
Gol.
Gol, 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 gol. Yine Sefa'nın hatası. Yine Sefa'nın hatası. Evet, gerçekten e, takım
Şu an. Dağıldı şu an.
dağılmış durumda. Ali, Mehmet Ali, Mehmet Ali'nin pası. Erhan döndü. Hat-trick mi geliyor? Hayır, savunma.
Akşamın ikinci mücadelesi. İki takıma da bol şans. Bu arada yorumlara da skor tahminlerinizi alalım. Devre arasında ne kadar tutmuş değerlendirelim. Erhan. Erhan bıraktı araya. Şimdi karşı karşı pozisyonu. Birinci dakika Şerif çıkardı. Bir şut geldi dışarıya. Arda. Melik indirdi topu. Kayserispor'un baskısı var. Ergün, Emrah, Erhan. Erhan vurdu Hüseyin. Kayserispor hazırlık pasları yapıyor. Ergün, Emrah. Melih topu aldı. Melih pasını aktardı. Batuhan ceza sahasında pasını verdi. Ergün vurdu, gol! Melik, Erhan.
Emrah. Ergün araya bıraktı Ergün. Batuhan ceza sahasında, Batuhan'dan muhteşem bir gol. Batuhan vurdu. Kayserispor iki sıfır önde. Dar açıdan. Emre pasını aktardı. Ergün araya bıraktı. Melih vurdu. Çok güzel bir gol daha Kayserispor'dan. Şimdi Eray. Malatyaspor üçe üç geliyor. Koray. Sağ tarafta Hüseyin. Kayserispor yerleşti. Hüseyin muhteşem pas attı Hüseyin. İnanılmaz bir gol. Aa, Yiğit araya girdi Kayserispor'da. Şimdi atağa çıkıyor Kayserispor. Dördüncü gol için geliyorlar. doksan artı bir. Muhtemelen son atak. Şimdi Emre Ulaş pasını aktardı. Ergün, Ergün, Ergün.
İki takıma da başarılar diliyoruz. Galatasaray maça başladı. Talha uzun oynadı. Sekti. Tayfun Haydar, Levin, Serhat, Galip, Mete, Ege bıraktı.
Oo.
Gol pozisyonu Berkay. Vuruş kaleci Mete. Yavaş yavaş Altay oyunun kontrolünü alıyor diyecektik ki Galatasaray şimdi köşe vuruşu sonrası yine Mete. Ege, Haydar, sekti Ege'den. Kaleci çıktı. Boşluk yine Mete. Kale boş. Gol mü? Hayır. İnanılmaz pozisyon. Galip boş kaleye atamadı. Bugün eski takımına karşı kendini gösteriyor. Galip bıraktı. Gol fırsatı bu kez kurtaramadı. Berkan attı. Galatasaray öne geçti. Efe. Ortada Tayfun. Kubilay bıraktı. Kerem. Kerem'in pası alamadı. Şahap Mert. Ortaya döndü. Galip. Mete. Mete'nin pası çok iyi. Serhat vurdu. Mete kale boş. İkinci pozisyon. Galip. Efe. Galip. Ege ile oynadı. Orta. Kafa vuruşu. Mete. Neredeyse kalenin içine girecekti.
Fatih Karagümrük Trabzonspor mücadelesi gecenin son maçı ve maça Trabzonspor'un vuruşuyla başlıyoruz. Orhan uzun bir top attı sol kanada Orhan. Burak orada gelmeden önce Fatih. Erhan. Mikail'in kafası Yusuf çıkardı. Erhan kullandı korneri arka tarafa doğru. Or Onur indirdi. Bir vuruş geldi savunmada Kenan. Bir kafa daha out. Aziz'den önce Murat girdi araya. Kenan uzaklaştırdı. Oradaki arkadaşı Maurice. Boş kale, Maurice kaleye gönderdi. Ama top kaleye gitmedi. Eyal sağ kanatta Kenan.
Kenan uzun bir top gönderdi. Çok iyi pas attı Kenan. Burak topu aldı. Çekti arkasına. Burak'ın pası. Maurice vurdu.
Harika.
Gol! Maurice'in vuruşu Trabzonspor deplasmanda bir sıfır önde. Gerçekten Kenan'ın güzel pası savunma arkasına.
Çok kritik iki pas vardı.
Burak'ın akıl dolu pası.
İkisinde de e, offside çizgisindeydiler.
Bir top daha savunma arkasına Burak. Burak indirdi. Maurice vurdu Veysel. Dönen top iki oldu. Şok. Karagümrük'te şok. Trabzonspor iki sıfır önde. Kenan girdi araya. Erkan, Aziz, Erkan, Tayfun, Erhan sol tarafta. Mikail vurdu, kaleci Yusuf. Şimdi orta Erhan'dan içeri. Mikail indirdi. Hidayet uzaklaştırdı.
Ya orada direkt vursa kaleci çok...
Sezer kontratak şans Trabzonspor için. üçe bir pozisyon.
Oo.
Şimdi bir oyuncu daha geldi yardıma. Eyal. Trabzonspor üçüncü gol için geliyor. Eyal. Eyal girdi içeri.
Kendi gitse daha iyi.
Eyal. Eyal pası. Burak vurdu, üç oldu. Trabzonspor üç sıfır önde. Burak Şov.
Burak. Burak.
Ertan orta alanda, arkadaşı şimdi Ender koşusunu gösterdi. Enis, Enis döndü. Ali, Ali boşluk arıyor Ali. O boşluğu buldu. Şut gelir mi Ender'den? O şut geldi ama top kaleci Mevlüt'ten Ali'ye. Ali iyi bir top. Vuruş gelir mi orada? Harika bir asist. Boş kaleye güzel bir gol. Hatayspor on yedinci dakikada bir sıfır öne geçiyor Giresunspor karşısında. Araya giren Giresunsporlar oldu. Osman'la bir kontratak şansı Giresunspor adına. Gidiyor. Gol mü geldi? Bakalım Peter. Osman. Tyson. Süleyman Urhan. Emre. Emre vurdu. Kaleciden döndü ikinci pozisyon. Mevlüt orada ayak koydu. Bir biri bulabilecek mi? Giresunspor sağ tarafta bir boşluk var. Orada topla buluşan oyuncu Emre. Emre geriye oynamak durumunda kaldı. Tyson, Emre ve penaltı mı? Penaltı mı? Evet, penaltı Giresunspor. Bir biri bulabilecek mi? Süleyman Urhan geldi topun üzerine, Süleyman vurdu. Kaleci çıkardı. Kaleci penaltıyı çıkardı Hatayspor'da. Artı birin içerisindeyiz. Ali şut gelir mi? Ali'den iyi bir pas. Enis şut şansı. Vuruş direkten döndü.
Aa.
Direkten döndü ve bu direk maçın son pozisyonu oldu. Bakalım. Cenk Cebeci ile maça başladı Antalyaspor. Emre Yurdagel, Anıl, Seyit, Emre, Anıl. Bu arada iki takıma da bir teşekkür edeyim ben. Cenk Cebeci şutunu çıkardı. Volkan Doğan. Antalyaspor gol için geliyor. Faruk. Sağ tarafa doğru iyi bir top. Emre iyi bıraktı. Enes vurdu. Ama geçmedi. Volkan Doğan. Alican sola oynadı. Emre. Tekrar Alican. İyi bir top. Orada top kimde? Jake Bayram vurdu. Kaleci Olcay.
Gökhan uzun oynadı. Cenk Cebeci. Cenk ceza sahası içerisinde Cenk. Cenk bakalım ne yapacak? Şutunu çıkardı kaleci Batuhan. Seyit, Enes sağ tarafa Emre Karaman, Cenk Cebeci iyi geldi Antalyaspor. Emre Yurda gel. Uzaklardan bir şut ama Batuhan'da kaldı bu top. Volkan'da kaldı o top. Emre, Alican, Jake içeriye orta geldi. Kutay vurdu bir sıfır. Başlama vuruşu Sivasspor'dan Bartu'dan geldi. Berat. Takıma da tekrardan teşekkür ederim. Ee, Gianni şimdi bir kontra atak şansı Rizespor adına. Tony'den iyi bir top. Yavuz Bappe. Yavuz kaleciyle karşı karşıya. Yavuz vurdu. Az farkla dışarı gitti. Sağ tarafta boşluk var. Gianni, Tony orada. Cafer. Şimdi Berat bir kontra atak şansı. So offside yok. Bartu Soner. Bartu. Bartu şutunu çıkardı ama Dominik. Dikkatli Dominik. Uzun oynadı. Orada Tony buluştu topla Yavuz Bappe. Tony. Tony tekrar Yavuz. Yavuz şık hareketler. Şut şansı sağını aldı. Tony iyi bir top. Dani vurdu, gol geldi. Dani vurdu, gol geldi. otuz dokuzuncu dakikada Rizespor Sivasspor karşısında bir sıfır öne geçiyor bu golle. Berat. Berat cevap verecek mi Sivasspor? İhsan. Oo, iyi bir şut geldi ama Dominik dikkatli. Bir dakikalık uzatma. Gianni orada bir hata savunmada. Şimdi geliyor Tony. Tony verdi pasını. Baran vurdu, gol geldi. Baran vurdu, gol geldi. iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. Baran Apaydın'ın golüyle Rizespor iki sıfır öne geçiyor bu golle. Dani, Yavuz, Tony, Mehmet, Dani, Yavuz şut şansı. Yavuz vurdu. Gol geldi. Yavuz. Yavuz iyi çekti topu. Yavuz verdi topu. Baran. Şimdi boşta arkadaşı. Dani vurdu, direkten döndü. Uğuz. Berat. İhsan iyi bir top. Gelir mi gol? Faruk vurdu. Ama kötü bir şut. Beşiktaş'ın vuruşuyla başlıyor. Berkay uzun oynadı. Doni, Cem sırasında. Türkcan, Enis, Enis. Emrah vurdu. Aspark da dışarı gidiyor. Gol diye ayağa kalktım burada. Gidiyor topla Doni. Doni Bayrami.
Hüseyin iyi bir top. Emre vurdu. Harika bir gol. Emre attı. Dakika otuzda Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor Emre'nin golüyle.
Wow.
Emre Yetkin. Doni. Çekti topu Doni. Abdullah. Emre. Cem boşta kaldı top. İyi bir top. Dışarıya çevrildi Cem. Emrah. Çizgiden çıkardı Emrah. Kullanıldı korner. Enis. Berkay hava topunda çıktı aldı. Bir kontratak şansı Beşiktaş adına. Stef Beşiktaş beş oyuncuyla geliyor. Verdi pasını şimdi Abdullah. Savunma arkasına doğru Doni. Doni vurdu, gol oldu. Doni vurdu, gol oldu. Dakika seksen birde Beşiktaş skoru iki sıfıra taşıyor Doni'nin bu golüyle. Cem. Cem'den sağ taraftaki boşlukta Emre Yetkin. Emre verdi pasını. Doni üçe gidiyor Beşiktaş. Doni ne yapacak? Doni boşta kaldı top. Şut şansı. Abdullah vurdu, Osman. Onur. İçeriye uzun oynadı. Vuruş geldi Emrah'tan ama top dışarı gitti. Emrah bu maçtaki ikinci golünü de kaçırdı.